Kuzey İngiltere'nin ıssız tepelerinin arasında yıllardır adeta bir kale gibi ayakta duran Harrow Malikanesi, Harrow ailesinin kuşaklar boyunca yaşadığı görkemli ama kasvetli bir yerdi. Aileyi ayakta tutan, ailenin reisi olan büyük baba Edgar Harrow'du. Onun ani ölümü yalnızca ailesini değil, tüm kasabayı şaşkına çevirmişti. Fakat ölümünden kısa bir süre sonra ölümün ardındaki tuhaflıklar ve huzursuzluklar ortaya çıkmaya başlamıştı. Edgar'ın vasiyetini açıklamak üzere tüm aile malikanede bir araya geldi. Vasiyet açıklanırken Edgar'ın ölümüyle ilgili bazı belirsizliklerin olduğuna dikkat çekildi. Resmi olarak kalp krizi nedeniyle öldüğü söylense de ailesinden birkaçı Edgar'ın gerçekten doğal nedenlerle ölüp ölmediğini sorgulamaya başlamıştı. İşte bu noktada Londra'dan tanınmış bir dedektif olan James Eldon malikaneye çağrıldı. James Eldon soğukkanlılığı ve keskin zekasıyla bilinen bir adamdı. Harrow malikanesine vardığında taş duvarların ve ağır kapıların arasında derin bir huzursuzluk sezdi. Evin devasa şamdanları ve duvarlardaki aile portreleri geçmişin sırlarını saklıyor gibiydi. Eldon burada sadece bir ölümün ardındaki sırrı değil, aynı zamanda ailenin karanlık geçmişini de çözmesi gerektiğini anlamıştı. Harrow ailesi oldukça kalabalıktı. Dedektif Eldon ilk iş olarak aile üyelerini tek tek dinlemeye karar verdi. Elizabeth Harrow, büyükbaba Edgar'ın kızıydı. Son derece kuralcı, babasının mirasını yönetecek kişi olarak kendini görüyordu. Charles Harrow, Edgar'ın oğluydu. İş hayatında başarısızlıklarla dolu bir geçmişi olan, içkiye düşkün bir adamdı. Sophia Harrow, Charles'ın karısıydı. Malikanedeki lüks yaşamdan hoşlanan ama daima gölgede kalan bir figürdü. Nathan Harrow, Edgar'ın torunuydu. Sessiz, içine kapanık bir genç, büyük babasına çok bağlı olduğu biliniyordu. Clara Harrow, Nathan'ın kız kardeşiydi. Eğlenceyi seven ve ailenin baskıcı yapısından kaçmak isteyen genç bir kadındı. Sebastian, Harrow ailesinin uşağıydı. Yıllardır aileye hizmet eden, Edgar'ın sağ kolu olarak görülen bir adamdı. Emily ise malikanenin kahyasıydı. Sessiz, kendi halinde ama her şeyi bilen bir kadındı. Eldon ilk gününü aileyi gözlemleyerek ve tanıyarak geçirdi. Herkes Edgar'ın ölümünden bahsediyor gibi görünse de bir şeylerin saklandığı çok belliydi. Malikanede ağır bir hava vardı. Sanki taş duvarların arasından fısıltılar duyuluyordu. Dedektif Edgar'ın odasını incelemeye karar verdi. Oda ölümünden bu yana kilitli tutulmuştu. Masanın üzerinde yarım kalmış bir mektup buldu.
Eğer bir şey olursa gerçekleri yalnızca benim günlüğümde bulabilirsin. Ailemin içindeki karanlık beni sonunda yutacak. Bu mektup Edgar'ın ölümünün bir cinayet olabileceğini doğruluyordu. James günlüğü bulmak için arayışa geçti. Ancak hiçbir aile üyesi günlüğün yerini bilmiyordu ya da bildiklerini söylüyor gibi davranıyorlardı. Aynı gece malikanede elektrikler kesildi. James malikanenin karanlık koridorlarında dolaşırken uzaklardan bir fısıltı duydu. Birinin bodrum katına indiğini fark etti. Oraya vardığında sadece Clara'yı buldu. Clara eski bir aile yadigarını aradığını söyledi ama James genç kadının bir şey sakladığından emindi. Ertesi gün Emily ortadan kayboldu. Kahya'nın kaybolması tüm aileyi huzursuz etti. Emily'nin odasında yapılan aramada Sebastian'a yazılmış bazı mektuplar bulundu. Bu mektuplar Edgar'ın ölümünden önceki gece Sebastian'la tartıştığını gösteriyordu. Sebastian sorguya alındı. Onun ifadesi Edgar'ın vasiyetiyle ilgili bazı gerçekleri ortaya çıkardı. Edgar tüm mirasını torunları Nathan ve Clara'ya bırakmıştı. Bu özellikle Charles ve Elizabeth'i çileden çıkarmıştı. Eldon bu bilginin bir cinayet için güçlü bir motivasyon oluşturduğunu biliyordu. Ancak yine de her şey yerine oturmuyordu. Son gece James malikanenin kütüphanesinde bir gizli geçit buldu. Bu geçit Edgar'ın sakladığı günlüğe açılıyordu. Günlükte Edgar, Nathan'ın içine kapanıklığından ve davranışlarındaki tuhaflıklardan bahsediyordu. Edgar torununu korumaya çalışmıştı. Ancak Nathan'ın giderek daha karanlık birine dönüştüğünü fark etmişti. James Nathan'ı sorguladı. Genç adam büyük babasını çok sevdiğini ama aynı zamanda ondan korktuğunu itiraf etti. Ancak Nathan'ın itiraf ettiği asıl şey Edgar'ın ölümünden sorumlu olmadığıydı. Peki kimdi bu cinayeti işleyen? Sonunda James en beklenmedik kişinin Sophia'nın gerçekte her şeyi planlayan kişi olduğunu anladı. Sophia, Elizabeth'le birlikte mirası kontrol etmek için Edgar'ı zehirlemişti. Ancak işler planladıkları gibi gitmemiş, Edgar vasiyetini çoktan değiştirmişti. Sophia, James tarafından köşeye sıkıştırıldığında saldırmaya çalıştı. Ancak James onun suçunu itiraf etmesini sağladı. Polisler çağrıldı ve Sophia tutuklandı.
Harrow Malikanesi, Sofya'nın tutuklanmasının ardından tekrar sessizliğe büründü. Aile bu olayla parçalanmıştı. James Eldon ise malikaneyi terk ederken Harlow ailesinin yıllardır biriktirdiği sırların sadece bu cinayetin değil, daha büyük bir lanetin de sebebi olabileceğini düşünüyordu. Malikane Edgar Harrow'un anısına ağır bir mezar taşı gibi gökyüzüne bakmaya devam etti.